Küçük, daha küçük. Af, sadece küçük. Daha küçük. Minnak, af. O kadarcık. Daha minnak oğlum. Aferin oğluma. Daha küçük. Minicik. Af sadece. Aferin oğluma. Aferin anneciğime. Küçük. Minnak yapacağım. Aferin oğluma. Komşular kızıyormuş oğlum bize. Neden böyle yapıyorlar diyorlarmış. O binada köpeğin ne işi var diyormuş. Havlıyor diyormuş. Sen de ne yapıyorsun Max? Minnak havlıyorsun oğlum, tamam mı? Paşam. Aferin. Aynen öyle anneciğim. Aferin. Küçük küçük havlıyorsun. Hıf yapıyorsun sadece. İçinden. Bir içinden yap bakayım. Uf yap. Uf yap anneciğim. Uf yap sadece. Minicik. Yap bakayım. Hayır, küçük. Sadece uf yap. Hadi oğlum. Minnacık. Af. Büyük değil, küçük. Hıf. Minicik. Yap bakayım. Aferin oğluma. Aynen öyle anneciğim. Çok değil, tamam mı annem? Küçük küçük yapacağız, havlayacağız. Ne yapıyormuşuz oğlum? Minnak minnak. Değil mi anneciğim? Aferin paşama. Aferin Max oğluma benim. Minnak havlayacağız, tamam mı oğluşum? Bir daha bir havla bakayım minnak. Haf. Küçücük. Havla oğlum. Minnacık yap bakayım. Haf. Komşular rahatsız olmayacak şekilde. Hav yap anneciğim, bir tanecik küçücük. Hadi bebişim. Küçücük ama. Büyük değil, küçük. Azıcık. Haf. Aferin benim paşama. Sen anneyi mi dinliyorsun oğlum? Güzel oğlum benim. Çokmak yok, tamam mı annem öyle? Kızarlar. Kimseye çokmayacağız. Büyük sesle olmaz öyle, hav hav olmaz. Küçük küçük. Aferin paşama. Otur anneciğim. Bekle beni.